Şu benim yurdum.
Hello. <laughs> Hello dostikler, burası benim binam. Aşırı güzel değil mi ya? Aşırı güzel.
Cemre burada okudum hadi.
<laughs> Hello arkadaşlar, ne habersiniz bakalım? Bugün okulumuzdayız. <clears throat> Bugün neyden bahsedeceğiz? Konumuz ne bugün Cemal? <laughs> Cemal'in cool hareketi bu.
Polen alerjisi.
Sabahtan beri hapşur, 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 hapşur öldü. Neyse.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu videoda size kendimizden bahsedeceğiz. Önce ben hayat hikayemi anlatacağım. Sonra Cemre kendi hayat hikayesini anlatacak.
<laughs> Of be.
Sonra hayat hikayelerimiz nerede birleşti vesaire vesaire. Şu an ne yapıyoruz, ne iş yapıyoruz, nerede okuduk falan diye.
Of, konuya bak.
Evet. Abi korkuyorum.
Abi şuramdan uçtu.
Ben soru hazırladım birkaç tane.
Gerçi hazırladın mı? Biz kimiz?
<laughs> Evet, şimdi ilk sorudan başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Soru cevap yapacağız.
Gerçek mi?
Evet. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Cemre, sen kimsin? Kendini iki kelimeyle tanımlayacak olsan bu iki kelime ne olurdu?
Oha, çok zor. Of, mülakat sorusu gibi. Fazla <laughs> çalışkan olmak.
Kaç yaşındasın?
Ben tamam 24 yaşındayım. Tamam 25 olacağım ama Eylül'de 25'te olacak.
21,
Şu an hala 24'te olmuş bir durumda. Haksız mıyım? Kaç yaşındasın?
23, 25.
Daha doğum günü gelmedi. Temmuz'da.
Ben iyice söyle, doğum günümü söyle. Kredi kartı bilgilerimi de ver.
Ne alaka ya? Doğum tarihini bilseler ne olur ki?
Hayır abi, şu an ayı keseceğim burayı.
Delirdin mi sen?
Ne abi, bilmesinler, o kadar da public değil.
Doğum gününü bile...
Benim doğum günüm Facebook'ta bile yok. Sadece yakın arkadaşlarım bilir.
Ciddi misin?
Sorulara devam edelim.
Sorular tamam.
Evli misiniz?
Yani parmağımda yüzük göremediğinize göre diyorum.
Hayır, bilinsin yani.
Evliyiz. Dostikler, evet.
Tamam.
Evlendik. Ne zaman evlendik?
Çok detay vermeye gerek yok.
Ne zaman evlendik?
Ne zaman evlendiniz?
<laughs> 25 Mart
2020.
2021.
Evet.
Doğru. <laughs>
Bu resmi tarih. Bir de
Resmi. Of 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 of. Cemal.
efendim
Bir şey soracağım şimdi. Size bir sorum var peki. Siz ne zaman evlendiniz? Yılda?
25 Mart.
Peki ne zaman evlenme teklif ettiniz? <laughs>
23 Mart.
Evlenme teklif etti. Ertesi gün nişanlandık. Ertesi gün evlendik.
Şu kedi umarım orayı korur. Bu arada bir duyuru bir daha mı açsam?
Biz başka kimiz?
Cemre. Hangi bölümde okudun? Üniversite mezunu musun? Eğitimin hakkında genel bilgi.
Tamam. Dostikler, ben nerede okudum? Burada okudum. Boğun'da. Boğun'da politika okudum. Yani geçebilir ya arkamızdan.
Arkamızdan insanlar geçiyor.
Tamam. Boğaziçi'nde ne okudum? Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okudum. Neden diye sorarsanız hiçbir cevabım yoktur. Neyse bu ayrı bir video.
Neden siyaset okudun?
<laughs> Dur tamam.
Bize siyaset hakkında bilgi ver.
Hayır. Şimdi neden okuduğumu gerçekten söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Devlet nedir?
Ya hayır.
Tamam.
Bak şimdi siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, tamam mı bölümün adı? Ben de o zamanlar böyle İngilizceye çok meraklıyım. İşte böyle Interpals falan diye siteler vardır ya, işte kendine böyle mektup arkadaşları bulursun, mektuplaşırsın. O benim bir sürü böyle mektup arkadaşlarım vardı. Ben pen pal aynen.
Pen pal.
Türk kahvesi gönderiyordum herkese <laughs> falan. Aşırı komik. Ve karşılığında hediyeler bekliyordum ama hiçbir hediye gelmedi. Neyse. <clears throat> Sonra böyle şey fark ettim. Ben bu uluslararası ilişkilerden çok hoşlandım.
<laughs> Gerçekten var. Bu kadar vizyonsuz bir tercih dönemi görmedim.
<laughs> Nasıl oldu bu ya? Bir de çok istiyordum yani böyle.
Peki siyaseti komple ignore mu ettin yani?
Bu siyaset ignore ettim, şey diye düşünüyorum. Aslında biraz araştırdım. Hatta bölüm siyaset üzerineymiş daha çok, onu falan filan böyle biliyorum ama şey diyorum, olsun işte güzel, ilgi çekici, öğrenirim falan ama siyasete hiçbir ilgim yok ve ne olmak istiyordum? Büyükelçi. Narararım.
Nesin şu an?
Aa, şu an neyim? Hiçbir şey.
Kategori specialist.
Hayır. Oha, işimi bilmiyor musun?
Katalog manager. Bir dakika dur. Tamam. Kategori controlling.
Evet, şükürler olsun.
Kategori controller. Kategori zabıtası.
<laughs> Sen zabıtalık.
Kontrol bekçi, bekçisi. Controller'ın Türkçesi ne?
Aşkım öyle bir şey yok. Kontrolcü.
Kontrolcü diye bir Türk kontrol şey kategori kontrolcü diye bir şey var mı?
Kontrolcü. Bekçi olabilir mi? Ne demek kategori bekçisi?
Ünvan Türkiye'de.
Evet.
Kategori bekçisidir abi.
Ay tamam. Ay şimdi bayılacağım Cemal.
Kontrolör. Bekçi yani bekleyip kontrol ediyor.
Ay hayır. Ben sana şey diyor muyum? Yazıcı. <laughs>
<laughs> Ha, güzel oldu ha.
Sonuçta kod yazıyorsun. Yazıcı.
Tamam, esprini açıklama. Bak sen o esprini açıklama ikinci.
<laughs> Yeah. Başka ne okuyorum şu an? Onu da söyleyeyim. Humboldt'ta okuyorum dostikler. Berlin'de şey var ya, Humboldt. Orada da şu anda master yapmaya çalışıyorum. İşletme ekonomi. Eğitim hayatım bu kadar. Hadi anlat. Hadi kendini anlat Cemal.
Ben Konyalıyım.
18'de atlıyorum. <laughs> Oralarda çok parlak böyle heyecanlı şeyler yaşanmadı. <laughs> Sonra üniversite sınavına girdik. Sonra Boğaziçi Üniversitesi bilgisayar mühendisliği yazdım. Birinci sıraya geldi. İkiye de İTÜ bilgisayar yazmıştım. Burası oldu. Buraya geldik. İşte hazırlığı Kilyos'ta okudum falan. Sonra Cemre ile tanıştık hazırlığın sonunda. Ben kısa geçiyorum. TLDR.
<laughs>
Öyle. Tanıştığımızın ertesi günü zaten yazmaya başladı bana. Tanıştık. Sonra üniversite hayatımız biraz kütüphanelerde geçti. Bir iki böyle öğrenci kulübü şeyleri denedik falan, böyle bir grup kurmaya falan çalışmıştık.
Başka hiçbir şey yapmamıştık mı? Hı. Aa.
Müzik grubu olmadı.
Yok artık. Çok aşırı kısa sürmüştü o tabii ki.
Aynen. Ama officially bir ismimiz vardı. Şumullü Brownie.
<laughs> Hayır. Hayır.
Şumul biz Osmanlıca bir kelime, ne olduğunu bilmiyoruz ama.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Official ismimiz asla bu değildi Cemal. Official ismimizi söylemek ister misin?
Şumul neydi?
Thinking Brownie.
Aa, Thinking Brownie.
İkimizin grubu. Yani grup üyeleri ikimizin salak olduğumuz.
Sebebi de şu, işte biz burada bir Taşoda diye bir yer var. Orada işte müzik yapabiliyorsun falan, müzik aletleri falan var. Oraya kaydolduğumuzda bize direkt grup ismi sordular. Ona göre yazacaklardı.
Evet.
O anda bizim yoktu ve ne?
Tamam.
O an bizim grup ismimiz yoktu ve hani bize hemen söyleyin işte bir saat içinde falan dediler. Ya bizde Brownie vardı. Hani Brownie'nin Brownie yedik ve Brownie'li bir şey olsun dedik.
O an brownie yiyorduk. Bu sebepten.
Sonra düşünmeye başladık. Böyle düşündük, düşündük, düşündük.
Heh. Çünkü o an
Sonra dedik ki Thinking.
sonra düşünen brownie olması çok mantıklı. Devam et hayat kendi.
Tamam. İşte ben bilgisayar mühendisliği okudum. İşte projeler, staj, böyle sıkıcı.
Biz sürekli çalışmadık mı üniversite hayatı boyunca?
Yazları falan böyle yaz okuluna kalıyorduk. İşte biraz ders alıyorduk, biraz staj, biraz para kazanma, bir Erasmus 3. sınıfta. Derken mezun olduk işte. Ben o ara bir startupta çalışıyordum. Çok sevdiğim bir startuptır kendisi. Mezun oldum. Sonra Berlin'e taşındım. Şu an Berlin'de bir bulut teknolojileri <laughs> servisi sunan bir şirkette <laughs> çalışıyorum. Bulut servisleri sunuyoruz müşterilere. E-ticaret kısmı falan da var ama bulut, bulut. Ben buluttayım.
Çok.
Sonra Cemre geldi işte.
Ben Ankara'da doğdum. 97. Sonra işte birazcık Ankara'da yaşadım bir süre falan. Oha, Ankara'da bir kere bana araba çarptı. Dur lan anlat. <laughs> Ben detaylı gideceğim gibi görünüyor.
Hayır ya sen. <laughs> Daha 5 yaşından yukarıya çıkamadım.
<laughs> Ay, şu an evet. Ama zaten iki cümle söyledim. Neyse, araba çarpmanımı sonra anlatacağım size ama kör olmuştum. Oradan hesap edin. Gerçekten kör olmuştum.
Geçici.
Tamam işte zaten şu an kör değilim, o yüzden geçiciydi ama kör olmuştum. Sonra ne oldu? Anlatayım mı bu anımı?
Karınca var herhalde.
Bu anımı anlatayım mı? Anlatabilir miyim?
Anlat.
Tamam. Bakın bakın dostlar. Bir gün şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben kaç yaşındayım? 1. sınıfa gidiyorum. 7 yaşında falanım işte. O zamanlar böyle okuma bayramı falan olacak hatta. Ben işte böyle okumayı öğrenmişim. Okuma bayramına katılacağım falan filan.
Cemre çok detay verdi.
Neyse. Güzel zamanlar.
Arabanın çarptığı yere gelir misin?
Tamam neyse. Bir gün okula gidiyorum, tamam mı? Asla kendim gitmezdim ama o gün böyle cesaretlenmek istedim ve kendi başıma öğleden sonra okula kendi başıma dönmek istedim. İşte yürüyorum falan filan. Size hiç şöyle bir şey olur muydu küçükken? Ya da şimdi hala. Bana hala oluyor bazen. Ama o kadar ciddi değil. Neyse. Şu an işte şuraya 10 saniye boyunca dokunmazsam ölecekmişim. Bence herkes oluyordur küçükken.
Kendine challenge.
Aynen sürekli mesela işte şu an koşup şu ağaca böyle dokunup 5 saniye öyle kalmazsam 3 saniye içinde <laughs> ölecekmiş. Şöyle bir şey olacakmış falan filan. Neyse okula giderken böyle bir yoldan bir tane çok küçük bir ara sokaktan karşı karşıya geçeceğim. Orada ne oldu biliyor musunuz? Araba geliyordu bir tane otomobil. Ben de şöyle düşündüm. Eğer bu otomobil gelmeden karşıya geçemezsem bir daha asla okula gidemeyecekmişim. Sonra koşmaya başladım. Çok saçma, aşırı saçma ve araba çarptı. Ve sonra kör oldum geçici olarak. Ve sonra gözlerim açıldı. Ama gerçekten de her şey siyahtı. Ve kör olduğumu söylemek hastaneye götürmüştü adam beni. Hastanedeki insanlara bunu söylemek aklıma gelmemişti mesela. O kadar böyle kör olduğumun farkında bile değildim. Neyse işte böyle bir anı. Sonra büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Düzce'ye taşındık. İşte bayağı böyle liseyi bitirene kadar falan Düzce'de yaşadım. Sonra Boğaziçi'ne geldim. Politikaya geldim. Neden seçtiğimi biliyorsunuz. Sonra ne yaptım? Gene işte bir sürü yoğun bir üniversite hayatı. Gerçekten ömrümüz kütüphanelere geçti. Sonra şöyle bir şey oldu işte. İkimiz de İstanbul'da işimizi bulmuşuz. Okulumuz bitecek falan filan. Dedik ki tamam hani kalalım İstanbul'da yani bir süre kalacağız belli. Sonra birden böyle beklemediğimiz bir şekilde böyle kabul aldık. Bir gün böyle hatta bir kafedeyiz. Elinde çay bardakları var Cemal'in. Ve çayları döke döke bana koştu.
Ha evet.
Mailin üstünü görmüş falan böyle işte tebrikler yazısını falan. Ve şey oldu. Ve Berlin'e taşınıyoruz o zaman. Tamam falan ama ne zaman? Tam ben konuşurken GoPro ıpısındı. Ve şey diye uyarı verdi. Kamera too hot. Canım too hot diye kapanıyorsan biz burada senelerdir too hot'ız biz ne yapalım?
Güzel bir yere geldik. <laughs>
<laughs>
Güzel bir yere geldik.
Şimdi Kennedy Lodge. Bum bum. Bum bum. Aney ben de görünüyorum buradan. Evet arkadaşlar bence bugün tanıştık.
<laughs> Misafirin var.
Ay ben şu an hala burada kedilerden korkan bir haldeyim biliyor musun? Demin kedi geldi korktum.
Bye bye.
Okulumuzu o kadar özlemişiz ki tek sorun şu an havanın 58 derece olması.
Sence tek sorun bu mu okulla ilgili?